Ankara'da eski eşi tarafından çocuklarının gözü önünde yedi yerinden bıçaklanan kadın korku içinde yaşıyor. Çünkü mahkemenin verdiği karar kabusu yeniden hortlattı. Zorba eski eş dokuz ay sonra tahliye edildi. Tahliye haberini alan genç kadın karara isyan etti.
Çevreden dolanıp e, önüme çıktı. Beni sırtımdan bıçakladı. on gün yoğun bakımda kaldım. Ben ölümden dön- döndüm. Tahliye, tahliye denildi. Ben ben
Yaşadığı kabusu anlatırken sesi titredi, gözleri doldu.
yere düştüm ben. Çocuklarım korktu. Çocuklarımın seslerini duydum. Ben bir anneyim. Evlatlarımın yanında güçlü olmak zorundayım.
Eski eşi tarafından yedi yerinden bıçaklanan kadın tahliye kararına böyle isyan etti.
Lütfen yalvarıyorum burada. Bir kadın cinayeti daha olmasın. Ben yaşamak istiyorum.
Ankara'da yaşayan Sinem Sinan Özçelik çifti boşanma kararı almıştı.
Yaklaşık beş yıl önce çekişmeli boşanma davasıyla boşandık. Çocuklarımın velayeti bana verildi.
Ancak iddiaya göre Sinan Özçelik talihsiz kadının peşini bir türlü bırakmadı.
Boşanma davasındaki kararlara uymadı. Görüşmelerine müsaade ettim. Akşam çocukları eve getirmek istediğini söyledi bana. Kabul etmedim. Akşam saatlerinde altı gibi bana bir e, arama geldi bilmediğim bir numaradan. Araçla çarptığını, acil gelin dediler bana.
Ne olduysa ondan sonra oldu. Çocuğuna araba çarptığı yalanıyla olay yerine giden genç kadın eski eşiyle karşılaştı.
Çevreden dolanıp e, önüme çıktı. Bir anda neye uğradığımı şaşırdım. Bana yumruk attı gözüme.
Çocuklarının yanında vahşeti yaşadı.
Çocuklarım beni o şekilde görmesini istemediğim için ben ayağa kalktım. Sırtımdan bir darbe aldım. Bıçakla beni sırtımdan bıçakladı. Sırtımda var, kollarımda var, yüzümde var, dudağımı kesti, karnımda var. Yani yedi yerimden ben bıçak darbesi aldım bel üstü şeklinde.
dokuz ay sonra Sinan Özçelik'e tahliye kararı verildi. Genç kadın isyan etti.
Ben buna çok üzülüyorum. Tahliye, tahliye denildi. Ben dedim ki beni öldürmesi için mi tahliye ediyorsunuz?